Efendim Lütfiye Arslan Demircioğlu psikolojik danışman konuğumuz. Tabii benim yanımdaki ortamda hemencik sütten <laughs> kesiliyor böyle bir de.
Ben psikoloji olunca, devreye girince ben çekiliyorum çünkü konusu.
Allah'ım ne çok seviyorum
<laughs>
<laughs> Hoş
ya.
A,
Hoş
geldiniz bu arada.
sevilmeyecek bir konu değil.
geldiniz Lütfiye Hanımcığım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ben de çok seviyorum onun için.
Çok seviyorum ve değiştikçe de sen dönüşüyorsun ve değişiyorsun.
<chuckles> Evet, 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 evet.
Çok iyi geliyor. İnsanın kendisine yaptığı yolculuk. Mevlana demiş ya, en güzel yolculuk insanın kendi içine yaptığı yolculuk.
Ve sonu olmayan bir yolculuk. Her gün yeni bir şey keşfedebiliyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Yani o yüzden ben kendi içime yaptığım yolculuğu çok seviyorum. Bülent de onun tadına vardı. Bayılıyoruz. Bunları karı koca konuşuyor olmak da çok keyif veriyor gün içinde.
Değil mi?
Ee, evlilik de değişiyor.
Hı hı.
Hayat da değişiyor. O yüzden psikoloji çok önemli.
Evet, evet. Evet, eee, insan değişir mi gibi bir, eee, inanç var.
Evet.
Eee, o aslında, eee, her gün değişiyoruz. Hiçbir şey yapmasanız bile değişiyoruz.
Aynen.
Ama bu değişimi, eee, daha organize ve daha bilinçli bir şekilde yaşıyor olmak, eee, bence çok anlamlı.
Evet. Çok önemli.
Hı hı.
Ee, o yüzden e, bugün konuşacağımız şeyler de çok önemli. Ee, travmalar. Aslında hepimizin, ben hep söylüyorum, herkesin bir psikoloğu olmalı. Ee, ailelerimiz ister istemez bizde bazı şeyler bırakıyor, izler, iyi, kötü.
Hı hı, hı hı. Evet.
E, hayat da bırakıyor üstüne. E, ve belli bir yaşa geldiğimizde dönüp baktığımızda e, bir sürü travmamız olmuş oluyor.
Evet.
Konuşabildiğimiz, konuşamadığımız, toplumun sindirebildiği, sindiremediği.
Hı hı, hı hı.
E, nedir bu travma?
Eee, aslında bir eee, birçok tanımı var ama, eee, kısaca özetleyecek olursak duygu anlamında bizi zorlayan yaşantılar, yaşam bütünlüğünüzü ve duygunuzu risk altında hissettiğiniz ve, eee, o, ııı, bu bu algıyla ciddi anlamda duygu yoğunluğu ve sarsıntı yaşadığınız deneyimler diye özetleyebilirim.
Hı hı.
Eee, işi çok çeşitlendirebiliyoruz.
Çok.
Imm, bazen, hani, benim travmatik bir yaşantım yok diye gelen, eee, danışanlar olabiliyor. Eee, bazen öğretmenin sınıf içerisindeki bir sert çıkışı bile küçük bir çocuk için çok travmatik bir yaşantıya dönüşebiliyor.
Tabii ki.
Eee, dolayısıyla travma hayatımızda var maalesef ama baş etmek için de kaynaklarımız da oldukça çok.
Yani travma çok büyük bir yelpaze.
Evet.
Yani baktığınız zaman dediğim gibi toplumsal olarak sindiremediğimiz, son zamanlarda özellikle çok fazla gündemimizde olan çocukların e, istismarı en büyük travma zaten.
Hı hı. İstismar.
Bu nasıl çözülür, nasıl çözümlenir, o çocuklar büyüdüğünde ne olur, bu ayrı bir konu ve tartışma konusu ve iç yarası hepimiz için.
Hı hı. Hı hı.
Ama günün içinde baktığınızda gerçekten sizin dediğiniz gibi benim hiçbir travmam olmadı. Hayatım boyunca çok tatlıydım, her şey de çok yolundaydı, hayat çok keyifli diyen biriyle Bir dakikalık bir konuşmada, iki dakikalık bir konuşmayla o diyorsun farkında olmadığı ne çok şey var.
Evet, evet. O da bir savunma aslında. Yani yokmuşa inanıyor olmak, hayatı, ııı, işlevsel sürdürebilmesi için kişilerin bazen, eee, ihtiyaç duyduğu bir durum olabiliyor.
Evet. Evet. O yüzden ben hep böyle, ben çok mutlu bir ailede büyüdüm. Çok sevgi doluydu her şey. Her şey çok güzel diyene ben ekstra dikkat ederim.
Aynen öyle. Bizim hocalarımızın da bize söylediği, eee, danışan olarak geldiğinde mükemmel bir ailem vardı diyorsa bir oraya bakmak gerekiyor diyorlar.
Evet. Evet. Bir antenleri açarım.
Zaten mükemmellik diye bir şey yok.
Aynen.
Mükemmel aile diye bir kavram zaten hiç gerçekçi değil.
Mükemmel anne yok, mükemmel aile yok.
Kesinlikle, kesinlikle hayat, eee, zorluklarıyla, iyi ve kötü taraflarıyla birlikte, eee, giden bir süreç.
Peki en basite indirgeyelim.
Hı hı.
Bizi ekranları başına seyreden sevgili seyircilerimize de ne olabilir gün içindeki en basit travma?
Hı hı. Eee, atlattığınız bir kaza, karşıdan karşıya geçiyorken, eee, bir an için bir aracın size hızlıca geliyor olması travmatik bir durum olabiliyor.
Hı hı.
Veya sizin yaşamanız gerekmiyor, birinin yaşadığı travmatik bir olaya tanıklık ettiğiniz zaman, eee, travmaya maruz kalabiliyorsunuz.
Evet.
Eee, iş öyle çeşitli ki bebeklik döneminden başlayan, bizim için çok kritik olan gelişimsel travma dediğimiz bir travma var. Eee, bebek olarak ihtiyaçları yeterince karşılanmıyorsa, biraz ihmal edilen bir çocukluk döneminden geçmişseniz eğer, gelişimsel bir travmaya maruz kalmış olabiliyorsunuz. Eee, kazalar, afetler, eee, ameliyatlar bazen, eee, veya ayrılmalar, eee, boşanma süreçleri. Bunların her biri, eee, travmatik olay olarak değerlendirebiliyoruz bizim için.
Peki biz ne yapıyoruz? Ne, nasıl bakmalıyız?
Eee, şöyle, hı hı, kaçınmak işi aslında daha da büyüten bir şey.
Gerçeği ne olmalı, doğrusu ne olmalı?
Bizim de genel anlamda kültürümüzde bu çok yaygın.
Çok.
Örneğin bir kayıp yaşadık. Eee, büyük bir travmadır kayıplar bizim için. Eee, genelde onu çok konuşmamayı tercih ediyoruz.
Tabii.
Aman işte üzülmeyelim dediğimiz bir taraf var. Aaa, hâlbuki tam tersini yapıyor olmak gerekiyor. Bizim hep önerdiğimiz, eee, ne yaşıyorsak buna bakmak ve sahiplenmek gerekiyor.
Ben düştüm anne, dizim acıdı dediğinde tamam oğlum geçti işte, hiçbir şeyin kalmadı.
Hımm.
Sil, bir, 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 unut, konuşma.
Geçti bitti, geçti bitti demeyi tercih ediyor.
Evet, unut bunları, konuşma hiç demek.
Evet, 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 evet.
Aksine o meseleyi tam olarak aynen senin de ilgi alanın olan aslında beynin mantık bölgesine oturtamayıp duygusal bölgede onu hapis etmek.
Tıkanıp. Hı hı, hı hı. Evet, asılı kalıyor bizim için o yani.
Gün içerisindeki duygu bütünlüğünün aslında yüzde doksanı orada.
Aynen. Sağ beyin ve sol beyin dengesi yani.
Evet, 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 evet.
Yani orada bütün duygu bütünlüğü. Tabii ki anlatacağı yirmi tane olay ama yüzde onunu içeriyor. O yüzde doksanını
Tabii.
Hı hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
çözmek lazım. Bunu nasıl çözüyorsunuz?
Zaten evet, zaten bizim de yaptığımız o aslında.
Aynen.
Yani terapi odasına bir çocukla travmasından dolayı çalışmaya başlıyorsanız çocuğa tekrar deneyimletmeyi, konuyu anlatmasını, resmetmesini, hikâyelendirmesini mümkün olduğunca istiyoruz ki o o işlemlenemeyen, eee, durumlar, anılar bizim için travmatik anılar ve zihnimizin bir
Tabii.
Ya çocuğu nasıl açıyoruz ya?
tarafında takılı kalıyor.
Allah aşkına bir bana anlatır mısınız Lütfiye Hanım?
Çocuk o kadar kolay
Aslında çok yatkınlar.
Niye?
açılıyor ki.
Hayır,
Ah.
<chuckles>
ben şöyle düşünüyorum. Çocuk yani siz
Senden benden daha açık onlar.
Evet, evet, çok hazırlar.
ya ben mesela şu matematik Ba- atıyorum bir satranç tahtasında satranca bile konsantre edemiyorum ki yarışmalara girecek önümüzdeki ay.
Hı hı.
Yani e, şimdi düşünün, e, anlat dediğinizde size neler anlatacak?
Ah ya.
Oraya kanalize olacak mı?
Biraz tabii ki yönlendirmeniz söz konusu. Bir oyun oynuyorken bazen anlatıyor.
Hmm.
Yani onunla ilgili materyalleri siz zaten terapi öncesi görüşmeye yaparak bilgileri edindiğiniz için nereye bakmanız gerektiğini biliyorsunuz.
Tabii.
Hı hı.
Zaten, e, biz bütün aslında bir tarafımızda durdurmaya çalışsak da iyileşme eğiliminde olduğumuz için hep anlatmaya çok, e, hazır ve istekliyiz. Benim kızımdan örnek verebilirim. Şu anda altı yaşında, onun dört yaşındayken benim ilk bir trafik kazası hikayemiz oldu. Ee, her o bölgeden geçişimizde hala tekrar anlatıyor. Yani anlatmak ve konuşmak istiyor çünkü o şekilde çözecek meseleyi zihin.
Tabii rahatlıyor. Tabii.
Dolayısıyla ona göre kurgulandırıyorsunuz. İşte materyallerimiz var, hikayelerimiz var. Bazen sadece önünü açıyorsunuz, çocuk bu arada anlatıp gidiyor.
Tabii.
Ee, E M D R terapistiyim ben aynı zamanda. E M D R yöntemiyle çalışıyorum. Ee, bu yöntemde tamamen, e, çift taraflı tıkanıklığı çözmek ve, e, zihindeki anıların işlemlenmesinden, e, hareket ediyor. Konuşuyorken çift yönlü uy-, uyaran veriyoruz. Bu bazen kulaklık, bazen dizlerini pıt pıt yapmak gibi. E, o ko-, anlatıyorken, e, bir de bakıyorsunuz olay gerçekten çözümlenmiş ve düşünülenden çok daha hızlı ve etkin bir yöntem oluyor.
Tabii e, bu noktada sanat terapisi de çok büyük bir yardımcı çocukların, yani resim yapması.
Hı hı. Evet, çocuklarla çalışıyorken özellikle.
Büyüklerde de ben çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Evet, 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 evet. Bazen oturup konuşmak.
Resim yapmak,
Müzik de öyle. Müzik de duyguları
Evet.
e, evet
çok iyi yansıtır.
Hı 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 hı.
müzik de çok önemli. E, şimdi e, o anı çocuklar evde, yani anneler burada yeni bir bilgiyle güne başlasın istiyorum. E M D R'ı, yani E M D R yönteminde konuşacağız ama e, evdeler ve okulda çocuk tat, tatsız bir şey yaşadı ve anlatmak istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Onu susturmak yerine anneler ne yapmalı?
Hı hı.
Şimdi ekranları başında izleyenlere bir küçük ipucu verelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Öncelikle annenin sakin ve iyi hissediyor olması önemli. Bizim için çocukların kaygılandığı ve iyi hissetmediği bir konudan bahsediyorken, e, onlar için güvenli bir ortam yaratmak, e, kıymetli olacak. Çünkü kaygılı ve endişeyle siz de yaklaştığınız zaman Aynen öyle, aynen öyle.
Biz onu regüle edebilmemiz için
Zaten çocuk da sizin duygunuzu almaya çok ye-, yatkın.
bir dengesi olması gerekiyor.
Dolayısıyla kendinizi iyi hissettiğiniz bir, e, aralığı kolluyor olmak gerekiyor. E, böyle bir aralık yarattıktan sonra da bugün nasıl geçtiyle başlayabilirsiniz. Zaten, e, ilişkiniz iyiyse ve, e, doğru bir şekilde, e, iletişim kurmak konusunda, e, herhangi bir sorun yoksa çocuklar dediğim gibi çok rahat, e, anlatmaya başlıyorlar. Çok sözünü kesmeden ama size anlattığı şeyi bazen aynalayarak, işte atıyorum arkadaşım bana böyle bir şey söylediği zaman, e, Üzüldüm dediğinde, e, evet bu senin için üzücü bir deneyim olmalı gibi geri bildirimde bulunarak.
Ya da aynı şey benim başıma gelse ben de çok üzülürdüm gibi.
Evet, üzülürdüm. Aslında üzüntünün çok normal ve kabul edilebilir bir şey olduğuyla ilgili de aslında bilgi veriyoruz.
Burada mesela benim genel olarak gördüğüm ailelerde sen niye cevap vermedin?
Hı hı. Aha.
Niye öğretmenine şikayet etmedin? Gel beraber annesini arayalım gibi böyle daha çatışmacı, daha sert,
Hı hı hı. Evet, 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 evet.
Çözümsüz.
Evet.
evet daha işi krize
Aslında krize dönüştürdüğünü.
Krize dön.
dönüştüren meseleler oluyor.
Hı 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 hı. Evet.
O zaman da bence şöyle bir şey oluyor. Siz çocuğunuza odaklanmış olmuyorsunuz.
Kendi ihtiyacı.
Siz böyle bir egosal bir duruma giriyorsunuz. Benim çocuğuma başkasının çocuğu bunu neden yapar duygusunun peşinden gidiyorsunuz.
Hı hı hı. Evet, evet, evet.
Anı kaçırıyorsunuz.
Evet.
Burada hani bir küçücük bir ipucu bu olabilir bence.
Evet, evet. Kendi ihtiyacınızı karşılamak için bir süreçte değiliz aslında.
Çünkü evet.
Oradaki çocuğun ihtiyacı ve çocuğa odaklanmak gerekiyor.
Çok yakın zamanda arkadaşım çocuklarını okuldan almaya gittik beraber. Ee, şeyde bahçede oynuyorlar. Bir arkadaşı öbürüne, başka bir hanımefendinin tanımıyorum, yanımızda duruyor. Geldi anne dedi, bana bağırdı. Ben şimdi çok merak ediyorum böyle şeylerde annelerin ilk tepkisini. Annenin ilk cevabı bu oldu. Senden özür dilemesini ister misin? Hemen yapabilirim bunu.
Hı hı.
Ben böyle dedim ki arkadaşıma hemen buradan gidelim çünkü müdahale etmek istiyorum yani.
Diğerine bakıyoruz hep.
Evet.
O ne yapıyor, o ne, e, o tabii ki hani bizim, evet o yüzden e, yetişkinlerin ruhsal anlamda iyi hissediyor olması çok kritik bizim için.
Yani evet. Çok acıydı. Çok.
Yani çocukla çalışıyorken eğer bir yerde tıkanıyorsanız o zaman mutlaka aileye dönmeniz gerekiyor ve orada bazı ihtiyaçların karşılanması gerekiyor. Eğer anne baba olarak sizin ihtiyaçlarınız daha baskınsa ve ön planda duruyorsa zaten doğru müdahale de edemiyorsunuz. Ee, çocuğu dinlediğiniz zaman, anlattığı zaman veya onu aynalayıp kabul ettiğinize dair geri bildirimde bulunduğunuz zaman zaten gerçekten iş çözülüyor. Yani travmatik bir şey yaşamış ama onun kalıcı bir izi ve onun için yıpratıcı bir durum söz konusu olmuyor. Yani onun için bir anı olarak anı ağlarında kalıyor.
Şöyle bir cümle doğru olur mu? Çocuğunuzun yaşadığı bir şeyde size anlattığı an, siz konudan sapıp başka bir duyguya geçtiyseniz, acaba bu sizin de bir uzmana gitmeniz gerektiğini gösteriyor mu?
Evet, orada kalamıyorsunuz demektir ve işi yönetmekte zorlanıyorsunuz.
Hı hı.
İşi yönetmekte zorlanma, evet.
Biz neyi yapıyorsak bir ihtiyacımız var aslında.
Evet.
Yani bizimle ilgili bir ihtiyaca e, hizmet ediyor o süreç.
Bir şey tetikledi o bizde.
Aynen öyle, aynen öyle ve oraya bakmak gerek.
Ama sonuçta anne baba e, olmadan önce özel eğitimlerle anne şöyle olur, baba böyle olur diye bir kitapçık bile yok.
Var artık, okulu var.
E, okul şöyle psikolojik olarak.
Anne baba okulu da var artık. Psikolojik olarak var.
Vallahi.
Var.
Ah.
Ama bir üniversite kapsamında hatta söylerim.
Aa, süper.
Yapılan çalışmalar
Ee, var fakat
Ama
olduğunu biliyorum.
buna ne kadar insan gidiyor tartışmak <laughs> gerekiyor orada.
ha yani şimdi ben ben bile bilmiyorum ki ben sağlık camiasındayım. Günaydın Doktor programında da ya haftada yirmi doktor ağırlıyoruz.
Evet.
Hı hı.
Ben bilmiyorum e, ki bunu öğrenmeden bir ebeveynin böyle bir e, kriz karşısında ya bir dakika ben ne yapacağım
Var. Maalesef.
Hı hı.
diye aslında bir danışması lazım.
Hı hı.
Hı hı.
Yani danışmadan da bu işi çözemez.
Evet, eee, çocuk anlatırsa mesela müdahale ediyorsunuz ama bazen biz şunu görüyoruz, çocuk düşüyor orada. Eee, sadece panik olan ebeveynler var.
Aynen. Ay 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 diye çığlıkla üstüne gidiyor.
Sadece evet, evet panik oluyor çocuk, hani orada ne yapacağını bilmiyor ama annenin kendini veya babanın regüle etme ihtiyacı olabiliyor. Eee, o yüzden bu böyle durumlarda ne yapılacağıyla ilgili kesinlikle bence de bir farkındalığa ihtiyacımız var.
Ne yapılmalı? Çocuk düştü, anne baba ne yapmalı?
Hı hı. Önce bir kendinize bakmanız gerekiyor orada. Yani evet, her şey, eee, kontrol edilebilir diyebilmeniz gerekiyor. Bende ne oluyor kısmını fark edebilmeniz gerekiyor ama tabii ki bu, ııı, çok yaralarınız varsa, çok travmanız varsa bunu yapmak gerçekten zor olabiliyor ama, eee, bir derin nefes alıp ayaklarım yere sağlam basıyor deyip ondan sonra gidip çocuğa, eee, evet iyi misin, neye ihtiyacın var, korktun mu şu anda deyip müdahale etmeniz gerekiyor. Eee, ama dediğim gibi siz çok panikle gittiğiniz zaman çocuğu da çok daha başka bir duygu durumuna dönüş, eee, akmasına neden olabiliyorsunuz.
Evet, mesela aynen.
Yani burada çok büyük bir şey var duygusuna kapılıyor çocuk.
Ali, Ali düştüğünde benim hani örnek olsun diye söylemek istiyorum.
Hı hı.
Siz de doğru yanlış lütfen onaylayın. Ali, Ali mesela oynarken düştüğü zaman yanına gidiyorum, sarılıyorum ve diyorum ki korktun biliyorum, aniden düştün, hiç tahmin etmedin böyle bir şey olacağını, canın acıyor, buz koyabilirim, öpebilirim, sarılarak böyle durabiliriz, ağlamak istiyorsan ağlayabilirsin, çok haklısın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ben de düşseydim benim de canım çok acırdı.
Evet, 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 evet. Evet, canı yandı. Aynen.
Şu anda istediğin bir şeyi değiştirerek yapabiliriz, müzik dinleyebiliriz, kitap bakabiliriz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Acıyorsa acısının geçmesini bekleyebiliriz ama oynarken düşeceğiz.
Hı hı. Evet, evet, evet. Düş. Çok kritik ilk üç yaş, e, altı yedi yaşta ama pek çok kuram diyor ki bu işi artık belirlediniz yani. Ondan sonra yapacağınız şeyler çok daha, e, etkinliği küçük olacak müdahaleler olacak.
Daha çok psikoloji konuşacağız diyorum ben size.
Yüzden can.
Bir sebebim var.
Ben söylemiştim değil mi?
Bence de.
Ben susacağım, ikiniz konuşacaksınız diye. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir daha gelin, doymadım, E M D R konuşalım.
Ben teşekkür ediyorum. Aa, çok isterim. Evet, evet, e, gerçekten.
Ben daha yeni psikoloğumla yaptım duygu çalışmalarını E M D R'la, muhteşem bir serüvendi.
Ben de yapıyorum.
E M D R
Çok çok, e,
Çok güzel,
diyelim.
işlevsel.
evet, E M D
<laughs>
Çok işlevsel, evet.
R e, çok önemli.
Evet.
Bir daha gelin de onu konuşalım.
Evet. Tamam, <laughs> çok sevinirim.
Ayağınıza sağlık.
Devam edelim mi?
Ben teşekkür ediyorum.
Herkesin bir psikoloğu olsun, devam edelim.
<laughs> Devam ediyoruz.
Evet. <laughs>